Fenerbahçe'de yeniden futbolcu olmak mı istersiniz, teknik direktör mü? Teknik direktör olmak isterim. Bir şans daha geleceğine inanıyor musunuz?
Hero Mero şehrim İzmir'de oldun gero. Bir kadar euro benim şavdi besler fino. İzban'dan il metro, kafam biraz retro. Köprü başına ayık ol vurmasınlar merdo. Her numara var sanki yüz on sekiz seksen. Bir şekilde hallederiz yeter ki seslen. Hiç duymadığın sözler söylerim sana. İstersen gideriz tam gaz mezara.
Szymanski'yi düşündü. Dört gelir mi? Szymanski aldı önüne. Szymanski çalamadı kaleci. Szymanski!
Fenerbahçe'nin çok büyük bir taraftarı var abi. İlk değil doksan sene şampiyon olmasa da Yine gelecekler abi.
O gene gelecekler.
Bak.
Son günüme kadar, kalp durana kadar, aşk mezara kadar.
Seni sevmişim yalan dünyada.
Döktüğüm gözyaşı uğruna feda.
En güzel aşkları yaşadım ama.
Şampiyon görmeden girmem toprağa.
Ayrılsan dünyayı eşi bulunmaz.
Öyle bir sevda ki paha biçilmez.
Lacivert olmadan sarı sevilmez.
Fenerbahçe olmadan ayak çekilmez. Lay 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 lay.
Bince sınırları çizersin gidersin. Senin
Adamına P P plaka, Big Body Benz beni Bingöl'den plaka bo. Patlandan kani, Bağdat'tan Paris, siktir gitti. Kalkına taktan ateşledim, çakın şaka selam önüme alçakta sekledim.
Fenerbahçe renklerini savunduğum son maçımdı bugün. Bugünden itibaren serbest bir teknik direktörüm ve başka maceralar arayışının içinde olacağım.
Hiç pişman değilim senin olmaktan. Senin olmak. Hiç pişman değilim beni kırmandan. Beni kırmandan. Bir an bıkmadım savaşmaktan. Bir adım daha atmak. Her an.
Allah yar Allah yar Allah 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 yar.
Abdal Pir Sultanım da gönlü zar olan, döner mi sözünden de gerçek er olan, senin gibi
Volkan geldi.
Kaleci karşı.
Volkan geldi. Volkan kaçırdı, inanılmaz. İnanılmaz, dışarıya Volkan Demirel.
Atarlarsa istiyorlar ama tabii bir penaltı daha.
Oğlum bu ne kalmadı hiç valla tadım madım. Bebeğim salla salla göreyim. Akıl geldi seni alt dudaktan öpeyim. Annesi diyor ki bana maşallah. Kızlarıma nasip olursun inşallah. Yeah.
Bütün ittifakların oyununu bozduk. Bu gece tarih yazdınız. Hepinize tebrik ediyorum.
Geçmiş olsun Amir Bey, hasta mısın? Üşüttüm biraz.
Yoksa kavga falan mı?
Üşüttük dedik ya. Biri bir terbiyesizlik ettiyse... Üşüttüm!
Fenerbahçeliyseniz bu videoyu izlemeyin. Çünkü bu dairenin manzarasından Galatasaray maçlarını canlı bir şekilde izleyebilirsiniz.
Yere düşüyordum. Şey kaygındı biliyor musun?
Şaşkın sana ne dedim, sen ne yaptın? Dün gece gördüm seni.
Giden de geri gelmedi hala.
Sertaç Şanlı smacı vurdu.
Sarı. En büyük.
Biz korkmayız ondan bundan, biz korkmayız ondan bundan, biz korkmayız ondan bundan. Hadi gülüm yandan ya.
Seni sevmişim yalan dünyada. Döktüğüm gözyaşı uğruna feda. En güzel aşkları yaşadım ama. Şampiyon görmeden girmem toprağa. Ayrılsan dünyayı eşi bulunmaz. Öyle bir sevda ki paha biçilmez. Lacivert olmadan sarı sevilmez. Fenerbahçe olmadan ayak çekilmez.
Okul açık tribünde bulunan sevgili Fenerbahçeliler, lütfen bütün bayraklar havaya, İstiklal Marşı'nı bitene kadar da indirmek yok.
Percocet, Miley Percocet, Percocet, Miley Percocet, Represent, gotta represent, chase a chick, never chase a bitch, mask on, fuck it, mask off, mask on, fuck it, mask off, Percocet.
Fenerbahçe bitti demeden bitmez. Burası Kadıköy. Buradan çıkış yok.
Bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken, hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Someone wrote this song before, and I could tell you where it's from.
Sen de koyup gittin, bitmedi ağla ağla. Yansın İstanbul bu gece, külleri savrulsun. Senin de o taştan kalbin cayır cayır kavrulsun.
Mergacı Cena Ortega.
Gelişine vuruyor. Mükemmel bir gol.
Patlar şişe şişe Bottega Arabi haş haş koka Koka duman hoka Arabi İbre sonda vum vum Honda hayat onda.
Konu bensem eğer
Birisi kalana kadar raş kurtar.
rahatınız hep bozulur.
Fark etmez. Size dönse de devran, Allah Allah. Yansa da dünya, düşse de
Bırakın kazandım zannetsin zavallı.
Patlar şişe şişe Bottega Arabi haş haş koka Koka duman hoka Arabi İbre sonda vum vum Honda hayat onda.
Tonto şekerden. Bugün beni çok seversen rüyanda yine görebilirsin. Dinlerken bunu öyle bilirsin. Baba benim böyle bilirsin.
Fenerbahçe bitti demeden bitmez. Burası Kadıköy. Buradan çıkış yok.
Mergacı Cena Ortega. Efendim canım. Patlar şişe şişe Bottega Arabi haş haş koka Koka duman hoka Arabi İbre sonda vum vum Honda hayat onda. Arabi.
Hız ve dribling. Onun en iyi yaptığı işler. Tekniği yüksek birebir pozisyonlarda rakip savunmacıları çok rahat geçebiliyor. Alan Saint-Maximin.
Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran
Bir o yana bir bu yana yatma şaşkın.
Tek başıma oynayacağım. Bizi çok bozar bizdeki terazi. Yediniz kafayı sanki Materazzi. Konuşuyor lafları çok farazi. Kimisi sevdiysek olduğu arazi.
İnanamıyorum.